Arkadaşlar az önce video çekiyoruz sandığımız şeymiş neyse bir tek bu oyunu gösterelim. İstersen Angela'yı sonra yine oynayabiliriz. Tamam. Angela'yı yine oynarsın. Angela'yı isteyenler var. Dur. Tek Angela ve bu var. Orada sanırım. Sesimiz kötü çıkıyorsa çok özür dileriz. Çünkü bizim sadece tabletimizden video çekip atmak var elimizde, başka hiçbir şeyimiz yok. Videomuzu çekip atacağız doğru düzgün. Yani biz linçlenmek istemiyoruz. Biz eğlence amaçlı çekiyoruz hem. Bizim şeyimiz para değil yani. Allah rızası için abone.
Şu kızla hayvan değiştireceğim arkadaşlar.
Gerçekten ses kötü çıkıyor olabilir. Çünkü ben tablete yakınım ve mikrofon özelliğimiz var. Onda mikrofon özelliği yok. Konuş. Konuş.
Şimdi arkadaşlar inanmıyorum. Bu kız bana çok verdi. Yani ona çok güzellerini vereceğim. Dur bir bakayım. Bana yürüyen varmış mı?
Aa, bence tavşan. Bence tavşan al.
Tamam, ay arkadaşlar çok yanlışlıkla onu kaybettim. İçin çok üzüldüm. Yani onunla ay o da bir şey değilmiş yani. Ay, şu kız galiba çok tatlı.
Arkadaşlar bir de bu oyun
Onunla hayvan değiştirmek istiyorum.
o kızın hesabını çek.
Yüzü çok da fena görünmüyor ama çok da beğendim.
Böyle arkadaşlar.
Tamam.
Gerçekten
İnşallah gerçekten isterler.
bizim çekimlerimiz kötü olabilir. Şu anlık bir videoyu durduracağım. Bekle. Arkadaşlar şu anda tabletimizde bir sıkıntı oldu. O zamana kadar size bir hatırlatma yapacağım. Abone ve like ve yorum atmadıysanız yorumlar kapalı olabilir. Yorum atın. Like yapın. Abone olun. Bildirimleri açın ki bizim çektiğimiz videolardan haberiniz olsun. Arkadaşlar o şeyi yaptıktan sonra da reklam geldi. İnanamıyorsunuz değil mi? Sizi çok sıkmak istemiyorum. Bu kadar değil. Daha videonun devamı var yani. 2 dakikalık video mu olur? Arkadaşlar açtık oyunumuzu.
Tamam başla. İşte arkadaşlar ben buyum.
Bir sürü sıkıntı oldu var ya abi.
Evet hani. Şimdi arkadaşlar burada biraz duracağız.
Dur sen. Bu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bedenimi değiştireceğim. Yani bu şey.
Arkadaşlar aynı oyun bende var. Ama bir değişiyor yani.
Aslında arkadaşlar şu anda bu kendim. Bu da eşyam. Şimdi şu kızı ben çok seviyorum. Çok güzel. Ben ilk önce saçla başlayacağım.
Arkadaşlar gerçekten çekim şartları aşırı zor. Yani biz bunları zor şartlarla.
Yani ben ilk önce saçla başlayacağım.
Yanıyorum yangınlar. Ben de burada konser veriyorum arkadaşlar. Konser videosu.
Tamam arkadaşlar.
Şaka.
Bu kadar sürem var. Yani çok hızlı yapmam lazım. En sevdiğim bedenini yapmam lazım.
Oğlum hemen şu oyunu bitir. Angela'ya gir. Angela da buna girmek istemiyordum. Bunda da Angela'ya girmek istemiyor var ya. Az önce bir tane video çektim. Öyle. Ay korktum ya. Arkadaşlar akşam annem yok ve biz Momo izledik bugün. Full. Değil mi?
Evet.
Hih. Ana. Makarna var ya bizim içeride. Aşağı şöyle bir tane tabletimiz var. Artık Angela'ya girebilir miyiz? Şunu da bitir, Angela'ya girelim. Olur mu? Hep Angela'ya girmek istiyordun. Hadi. Tamam.
Tamam.
Bunu da bitir.
Sıcak şeyler takmaya çalışıyorum.
Bu oyunun aynısı bende de var ya. Şöyle Colt yazıyor. Yani bu altın sanırım. Altın diye hatırlıyorum. Yok altın değil ya da. Neydi ya? Bir şeydi ama unuttum.
Şimdi arkadaşlar bitmek üzere.
Ben sana şöyle
Yani az kaldı. Yapmam lazım.
kamerayı bırakacağım ama
Arkadaşlar şimdi şunu yapacağım. Çok güzel oldu.
bu böyle dursun.
Ay ayakkabıları unutmuşum.
Dikkat et, tablet düşerse düzelt, tamam. Ben bir makarnaya bakıp geliyorum.
Ben çok korkuyorum arkadaşlar şu anda.
Hani makarna? Ha, tamam.
Angela'ya geçelim. Arkadaşlar Angela için başka bir video çekeceğiz. Bay bay.
Hayır.
Bitirelim artık.
Okay, tamam arkadaşlar. Şimdi ben bittim. Hemen bitmem lazım. Tam bu kadar sürem kaldı. Yani bitince ben kazanacağım. Çünkü ilk ben bitiren oldum. Oy. İşte ben başlıyorum. Oh. Sıfır. Hepsine sıfır vereceğim ki ben kazanayım. Çünkü herkes beni beğenecek.
Ben de öyle yapıyorum bu arada böyle oyunlarda.
Aa evet.
Ve hep birinci oluyorum var.
Hiç sevmedim.
Birinci ya da ikinci oluyordum.
Yani ben kazanacağım.
Bazılarına puan versem de yani bazılarına 5 veriyordum ama kazanıyordum.
Yani ya kopya kedi. Kafası benim kopya kedi. Ya hiç sevmedim ya. Çok salak.
Arkadaşlar bu arkadaşımız da.
O saçı da niye çıkıyor acaba?
Şimdi bizim arkadaşımız kendine 5 puan, kendine puan verebiliyor musun?
Galiba benim sıram. Evet benim sıram. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın.
Kendine puan verebiliyor mu?
Yok veremiyorum. Arkadaşlar.
Verilseydi herkes kendine 5 puan verirdi. Değil mi? Herkes kendini kazandırmak için.
Arkadaşlar bana bakın. Çok tatlıydım değil mi? Şimdi. Bu ne be? Çok ya hiçbir şey yok. Bu buzdan yapılmış. Şimdi bu çok kötü.
Arkadaşlar sanki böyle yarışmalarda olur ya böyle. Puanlıyor.
Ne bu?
Yorum yapıyor.
Bu da mı buz?
Ona benziyor.
Gene geldi.
Yüzümüzü göstermiyoruz çünkü kaçırırlar bizi. Ayşe benim kız birazcık gözükmüş olabilir ama neyse.
Tamam benim sıram.
Bakalım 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 arkadaşlar.
Galiba kim kazandı? Ben.
Bence sen kazandın.
Lütfen ben kazanayım.
Yanıyorum yangın.
Aa, ben kazanmışım arkadaşlar. Bir bakın. Bir bakın.
Sen mi birincisin?
Evet bak. Altın yıldızı.
Aşer.
Ben kazandım arkadaşlar.
Şu ayıcıklı olan. Şu ayıcıklı olan be. Videoyu burada bitiriyoruz. Angela için başka bir video çekeceğiz. Bay bay.